Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Euro Truck Simulator 2'ye devam ediyoruz. Video başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi ilk önce motorumuzu çalıştıralım. Şöyle ardından ışıklarımızı da yakalım. Sola sinyalimizi verip şöyle kaldırımdan inelim. Güzel, sinyalimizi kapatalım. Bugün şöyle ne taşıyormuşuz? Haşere ilaçları taşıyacakmışız. 14 tonmuş. VGCC'den Bratislava'ya taşıyacağız. Haydi bakalım şöyle.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Tamam. Şöyle 237 kilometrelik bir yolumuz varmış. İnşallah kazasız belasız bir yol atlatırız.
Sağ çıkışı kullanın.
Şöyle sinyalimi verdim. Şuradan dönelim. Güzel, sinyali kapatalım. Şu yol bilgisayarını da kapatayım yanında. Güzel. Şöyle ilerleyelim. Sola sinyal veriyorum. Bakıyorum araç yok. Geçtim. Sinyali kapatalım. Hadi bakalım. Bunu şöyle bir sollayalım. Güzel. Bakayım. Güzel, şöyle sağa geçelim. Çarpıyordum vallahi. Sinyali kapatalım. Güzel. Şu an yaklaşık 110'la gidiyoruz. İnşallah bir kaza yaşamayız. Şunu hemen şöyle sollayacağım. Çok hızlandım, yavaşlıyorum. Güzel. Sinyali kapatacağım.
Düz ilerleyin.
Bayağı bir solladık çünkü. Sol şeritten devam ediyoruz zaten. Şöyle sağ şeride geçeyim ben. Güzel. Şöyle güzel. Sınırı kaç gösteriyor? 80 mi yazıyor orada, okuyamadım. Evet, 80'miş. Biz 115 ile gidiyoruz. Hop. Dönemiyordum neredeyse. Böyle güzelce dönelim.
Şu önümdeki aracı sollayayım şöyle. Güzel. Hatta şu ne varsa hepsini bir sollayalım. Güzel. Hop, bu biraz sertmiş. Tamam. Bunu da taklatmadan hallettik. Şöyle. Ben sinyali kapatacağım ya. Herkes sağdan gidiyor. Hepsini de geçiyorum. Şimdi sağ sinyali verelim. Şöyle. Güzel. Hadi bakalım. 120 ile gidiyoruz şu an. Şunu sollayacağım. Bunu da sollayalım, hatta şey kapattım yanlışlıkla, açık kalsın. Hop. Şöyle. Güzel. Bunu da sollayacağım. Vallahi habire sollama yapıyoruz. Sonra ben soldan gideyim artık yani. Sollaya sollaya bir hal oldum. Ve uzunları yaksam mı ki? Yok ya, daha böyle daha güzel. Öbür türlü uzunları yakınca şöyle ileriyi görebiliyorum. Ama böyle göremiyorum yani, daha heyecanlı oluyor. Karşıma ne çıkacağını bilemiyorum. Şöyle sağ şeride geçeyim. Ya bütün hızımı kestiniz ya. Ben şu emniyet şeridinden geçeceğim valla. Hiç bekleyemem. Güzel. Tabii nerede kaç tam hatırlamıyorum da 100'den fazlaymış hızımız. 50'lere 60'lara kadar düşürdüler. Kötü oldu. Şöyle şu kamyonu sollayalım. Kamyon mu bu, ne bu? Yani küçük kamyon, küçük bir kamyonmuş. Güzel, hatta şu önümüzdeki tırı da sollayalım. Gerçi ben sol şeritte gidecektim. Sol şeritten devam edelim o zaman. Şimdi korna çalalım. Güzel.
Bakalım kaç kilometremiz kalmış. 77 kilometremiz kalmış. Çok çabuk bitti yol ya. Böyle hızlı gidince
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
şöyle sağ sinyalimizi verelim.
Sağ çıkışı kullanın.
Önceden bu oyunu ilk oynarken ilk açtığınız zaman oyunu 90'ı geçemezsiniz. Hız sınırı vardır. O hız sınırı ben hani seviyem düşük olduğu için var zannediyordum. 90'da kilitleniyordu bütün arabalar, tırlar. Ben işte seviyem düşük olduğu için zannediyordum. Halbuki ayarlarda hız sınırını kapatabiliyormuşuz. Onu kapattım. Yani çok rahat bir şekilde artık yollar hemen bitiyor yani. Öbür türlü 90'la gide gide bitmiyordu yollar. Çok uzun sürüyordu. Şimdi hemen kısaca bitiriyoruz. Sollayalım. Şöyle geçebilirim. Güzel. Şu an galiba burada hız sınırı 50. Yok 90'mış, ben yanlış görmüşüm ya.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Şöyle sol şeride geçelim. Solda kalın dedi navigasyonumuz.
Düz ilerleyin.
Güzel ilerliyoruz bakalım. Şöyle. Tamam. Sağ şeride doğru geçeyim şöyle. Güzel. Şuradan güzelce dönelim. Şu an kaçta gidiyorum? 120 ile gidiyorum. Çok da hızlı değilmiş yani. Şu önümüzdeki tırla sollayacağız. Şöyle bakalım. Sollayalım.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağ şeridimize geçelim. Hop, biraz sağlanmış. Biraz hızımı keseceğim.
Sağa dönün.
Şöyle güzelce döndük.
Sola dönmeye hazırlanın.
Tamam. Şuradan şöyle sola sinyalimizi verelim.
Sola dönün. Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Hop, çarpıyordum valla. Son anda kurtardım. Şuraya güzelce aracımızı park edelim. Sanırım geçen bölümde buraya gelmiştik. Aynı park yerine.
Aynı şirkete daha doğrusu aynı park yerine diyorum. Şöyle bir park etmeye çalışacağım. Diğer aynayı açmadan. Şu an görmüyorum hiçbir şey. O güzel güzel girmişim. Şöyle hadi oğlum. Çok güzel. Tek seferde güzelce park ettik ve sağdaki aynayı da kullanmadan. Şöyle ne kadar kazanmışız? 6148 euro kazanmışız. 9. seviye olmama çok az bir şey kalmış. Evet, neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.